Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Çukurova 100. Yıl Kapalı Semt Pazarı'nı çekeceğim. Sebze meyve fiyatlarını. Buyurun hep beraber çekelim. Dayı kolay gelsin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen de nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim. Allah iyilik versin.
Allah razı olsun.
Senden de.
Sağ ol.
Evet canlarım, 12 TL.
Geldim abla.
Bura 10 TL. Ne kadarmış abi yerli?
Sormadım.
Dayı yerli ne kadar?
22 mi diyor?
22 mi? 22 TL evet abi.
Bak şöyleleri alacağım. Ha işte. Yo yemin ederim tadı. Getiririm işte peynir ekmek gibi.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Tam yetmemiş alacaksın abi.
Bunları şöyleleri çok güzel tabi.
Evet, tam yetmemiş olacak işte, evet.
He. Hurma var mı sende Hasan abi?
Öyle diyeceğim, benden ne yok, hepsi var diyeceğim.
Wow, kasaya bak be. Harika. Dayımın kasaları.
22 diyor.
Dayı fasulyen ne kadar? 25. Evet. Maşallah. Dayı bu kasaların hepsi senin mi?
Kızmasan benim.
Kızmazsan mı? Sana niye kızayım? Can gibi adamsın dayım maşallah ya. Allah'ın bereketini arttırsın.
1 kilo.
En son çekeceğim seni. Geleceğim, bekle. Dayı hayırlı işlerin olsun. Allah'ım kolaylık versin.
Yazın salata yapıyor.
Gençler kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizi sormalı, iyiyiz çok şükür.
Çok şükür ben de iyiyim maşallah. Ne kadar kilosu?
50.
50 TL. Çekirdeksiz?
40 TL.
40 TL. Hurma?
35.
35 TL. Maşallah. Muzumuz da 35 TL. Kivi?
50.
50 TL.
Neyle çıkmış?
Çilek ne kadar?
60 lira peki.
60 TL paketi. Canlarım bu pazar öğlen kuruluyor. Yarın akşama kadar. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ ol abla, ayağına sağlık.
Evet canlarım, elma şöyle 15 TL, kırmızı sarı, yeşil 20 TL. Ama sahibi yok. Nereye gittiyse. Burası da 10 TL. Şöyle. Evet, yeşillikler. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol ablam benim. Aro 25 lira, orası 15 lira.
Bir fenomen
Acı çıkmaz lan.
Karalahana ne kadar abi? 20 TL. Limonun kilosu 15. Havuç. Şalgam için.
Söyle abla.
Havuç ne kadar?
Havuç 20.
20.
Evet.
Pancar?
Pancar da 20.
20. Havuç canım.
Havuç tüp 20. Sadece limon 15.
Ha, havuç tur 20, limon 15.
20.
Pırasamız?
Pırasa da 15. Kıvırcık 25.
Normal marul?
Normal marul 15'e var, 20 liraya var.
Ha, büyüğüne küçüğüne göre değişiyor.
Bunlar küçük. Evet.
Yeşillikler?
Yeşillik 5 lira, soğan, dereotu hariç.
Maşallah. 5'er TL. Evet canlarım, burası da kırmızı elma 20 TL. Bura 25.
25 lira.
Abi yaylı olduğu için mi 25?
Amasya olduğu için.
Ha, Amasya olduğu için.
Isırdı mı çat ediyor biliyor musun?
Maşallah. Evet biliyorum.
Ondan dolayı ablam.
Evet. Şöyle yeşil elmamız 25 TL. Canlarım kaliteye göre değişiyor ya. Bura 20 TL mesela. Bura 15 TL. Büyüklü küçüklü olarak da değişiyor. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun gençler. Teşekkür ettim.
İyi günler. Güle güle.
Evet, ilk defa böyle dizen bir pazarcı gördüm. Gerçekten görsel süper. Bayağı emek harcamış. Vallahi helal olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Ama gerçekten tebrik ederim.
Sanat yapıyorum.
Kaç tane pazar çektim ve ilk defa böyle düzen gördüm. Gerçekten. Kaç saat sürdü?
2 saat falan ya.
2 saat.
Aynen. Şu 4 çeşit hizmet 2 saat.
Vallahi maşallah, gerçek helal olsun ya. Ne kadar abi?
Fasulye 30.
Evet.
Barbunya 50. Şu fasulyemiz var 40. Acebemiz var 40.
Bunun özelliği ne 30 abi?
O biraz küçük, boyu küçük.
Ha, boyuna göre.
He, uygun aldığımız için uygun veriyor.
Ha, şöyle barbunya 50, şöyle 40. Gerçekten sanat eseri. Maşallah.
Şaşırdım. Karnabahar abi.
Karnabahar 20 lira.
Kilo mu tek mi?
Kilo.
Kilo olarak.
Evet, beğendiğini verin tart.
Brokoli?
Brokoli 50.
50 TL, o da kilo.
Evet.
Kabaklar ne kadar abi?
Kabaklar 20 lira.
Limonumuz?
Limonumuz 10 lira.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben 10 senedir yapıyorum.
Ciddi misin?
Aynen.
Ay bunu görünce şaşırdım ben ya.
Doğru.
Vallahi. Allah emeğini boşa çıkarmasın gerçekten.
Amin amin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Güle güle.
Kolay gelsin gençler. Hayırlı işleriniz olsun. Evet, patates 15 TL. Bura 4 kilo 50 TL. Küçük olduğu için. Sarımsak şöyle kilosu 100 TL. Buranın destesi 20 TL. 4 kilo soğan 30 TL. Kilosu 7,5'a geliyor. Evet. 10 TL bu soğanda. Şöyle 5 kilo 50 TL. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Amin abla cümlemize.
Evet, 10 TL. Abi muzun ne kadar? 30 TL şöyle. Bunlar 20 TL canlarım şöyle. Teşekkür ettim. <laughs> Abi üzüm 35 TL. Kolay gelsin. Gençler kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür abla.
Allah'ım kolaylık versin. Allah'ım emeğinizi boşa çıkarmasın.
Abi hangi kanal?
Fatoş'un mucizeleri yazıyor YouTube'da.
Sabah gördüm valla.
Keşfette.
Aynen.
Ha, keşfete çıkıyor. Ben mi? Sayenizde olacağım zaten.
YouTube'larda ama abla.
<laughs> Hepinizi çekerim ya.
Abla.
Sizin gibi gençler olduktan sonra.
Abla. Kendisi Cuma'na gelmiş ya. Çek çek.
<laughs> İyi misiniz?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim. Sizden de. Pancar ne kadar genç? Sahibi kim? Pancar.
Valla sahibi biz bakıyoruz ya.
25. Havuç?
Havuçça 25.
50 milyon.
Ciddi misin?
Havvala 50 diyor.
Yeşillikler 5 TL.
5 lira. Ne alırsan.
Şöyle canlarım.
Senin için. Marul 30 milyon.
30 TL. Kıvırcık
25.
25 TL.
Evet.
Ispanak ne kadar canım topu?
Ispanak kilosu 30 lira. Destek alırsan sana 10 lira.
Topu 10 TL.
Evet, destek 10 lira.
Kilosu 30 TL, deste 10 TL. Sarımsak yeşil 5 TL.
Sarımsak da aynı 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira.
Ne kadar benziyor değil mi?
Kırmızı, he valla.
Cennet reyhanına.
Aynen. Ama o da az kaldı gelecek.
Dereotu canım 5 TL.
Aynen sana 5 lira.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun. Ne kadar? 15 TL. Bura abim 7,5 TL.
Sen baba adamsın bak güzel veriyor.
Evet canlarım, bunların hepsi 20 TL şöyle. Kolay gelsin. Kabak ne kadar canım? 20 TL. Biber 20 TL. Hepsi mi aynı canım?
Ya baba kardeşim baba.
Ha bura? 60 mı?
60 60.
Maşallah. Maşallah harika dizmiş abimiz. Evet şöyle göstereyim. Kilosu 15 TL. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun abi. Yerli ne kadar? 40 TL.
30 lira.
30 TL. Burası abi Bursa 20 TL. Bura ne kadar abim?
Ora 15.
15 TL. Şöyle tezgahı göstereyim. Maşallah. Harika dizmişler.
Abla hoş geldin abla.
Kolay gelsin gençler.
Allah razı olsun abla. Sen harikasın.
İyi misiniz?
Çok şükür abla, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim çok şükür.
Valla sen niye reklam veriyorsun?
Güzel dizmişsiniz ha maşallah. Şuraya bak, sanat eseri.
İşimiz bu.
Vallahi sanat eseri. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun gençler. Teşekkür ettim.
Seni izleyeceğim abla, yakşı.
İnşallah izlersin.
Beğeneceğim. Bol bol yorum atacağım.
Kaban ne kadar canım? 20 TL. Biberin 20 TL.
Abone olduk.
Abone olmuşuz abla biz. Fatoş'u.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Cansınız. Teşekkür ederim.
Almanya'da iş yokmuş.
Gerçekten.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinizden Allah razı olsun.
Ne demek?
Sen Instagram hesabı mı?
Sizden de Allah razı olsun.
YouTube.
YouTube.
YouTube 15.000.
Ha, abone mi ola?
Abone ol lan.
Evet.
Ha.
Sen abone olma, orayı da kurutur.
<laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim sohbetiniz için. Cansınız. Allah razı olsun. Hadi sohbetinize doyum olmaz. Ama benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık, kendinize iyi bakın.
Fatoş'un mucizeleri yazıyor abi. Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun. Limon ne kadar abim? Karnabaharın 20 TL.
Kabak 20, nar 15.
Kabak 20 canlarım. Şöyle nar 15. Ama harika nar gerçekten. Vallahi süper. Muz 25 TL. Şöyle. Abi yeşil fasulye ne kadar? 20 TL.
Domates 10.
10 TL burası. Bura abim 15 TL. Yerli ne abim?
Yerli 20.
20 TL. Ama canlarım pazarda en uygun tezgah burası gerçekten. Çektiklerimin arasında. Eğer inşallah yolunuz düşer gelirsiniz. Yarın akşama kadar devam ediyor pazar. Yeni kuruluyor. Abi hayırlı işlerin olsun. Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Evet canlarım, abinin tezgahı gerçekten hepsinden ucuz. Fasulye bile şöyle 20 TL ama gerçekten çok şöyle taze. Harika. Abi konuşon ne kadar?
25 30.
Evet canlarım, bura 30, bura 25. Kılıp biberlerin abim 30 TL şöyle.
30.
Acur abi
30.
30 TL. Evet canlarım, patlıcan 10 TL.
O da güzel.
Çok taze maşallah, yeni toplanmış.
Şunu al abi 5.
Evet canlarım, burada 20 TL. Gerçekten ama çok taze şöyle. Kolay gelsin. Maşallah maşallah, bereketli olsun.
YouTube'a mı atıyorsun abla?
Evet, YouTube'a atıyorum. Fatoş'un mucizeleri yazıyor. Fatoş'un.
Atıcı mı sizlere?
Evet. Bak hele seni böyle görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Milletin aklına bir hammallık geldi.
Süper abi. Ne alakası var hammallıkla, ekmek parası. Ben de 11 yaşındayım biliyor musun? Sen ekmek karpuz atardın böyle, o aklıma geldi ya tarlada. Ciddiyim ha, dalga geçmiyorum. Ben karpuz çok topladım 11 yaşında.
Ben de 20 yaşındayım, bekarlarımız var, evlilik adayı olanlar seyircilerden.
<laughs> Kolay gelsin. Teşekkür ettim.
Ne? 10, 15, 15.
Maşallah. Dayımız suluyor maşallah. Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya. Sen nasılsın? Dayı ne kadar patatesin?
Kilosu kaç lira? Efendim?
<laughs> Canlarım. Dayı bizi de suladı sonunda, sağ olsun. Allah razı olsun. Ne kadar? 30 TL. Hurma ne kadar canım?
Hurma 50 lira.
50 TL. Şöyle 30 TL.
50 TL.
50 TL. Hurma. Maşallah. 30 TL. Şöyle 30 TL. 35 TL. 40 TL. Kivimiz. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim buna şükür.
İyi çalışmalar.
Sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Zeytinler ne kadar?
Zeytinlerimiz bu sene 75'ten gidiyor. 80, 90, 100, 110.
75, 80, 90.
Evet. Evet. Evet.
Bura?
Burası 80, 90, 100.
80, 90, 100. Rekor 100 mü?
Evet. Evet.
Maşallah.
Evet.
Burada mı 100 abla?
Aynen.
Ne olmuş bu sene ya böyle?
Bu sene mal yok.
Abav.
Bereket gelmedi bu sene Adana'ya. 80.
80 TL. Gerçek çok pahalı ya, değil mi?
Aynen. Çok pahalı, aynen.
İnsanlar nasıl alacak ya?
Alamaz. Alım güçleri bitti insanların, bitti gerçekten.
Abav. 10 kilosu 1000 TL yapıyor, düşünsene.
Evet.
Abla hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin. Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olun. Amin amin, senin de. <laughs> Sağ olun, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Mehmet Bey bak yumurta tezgahını da çeksin.
Evet canlarım, şöyle 15 tanesi 60 TL köy yumurtası. Harika. Şöyle 15 tanesi 45 TL. Burası 40 TL. Büyüklü küçüklü değişiyor. Bura 50 TL. Dayı hayırlı işlerin olsun. Allah'ım kolaylık versin. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.